Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere arkadaşlar ts3 oda düzenleme nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar.
Break it. Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt it, work, charge it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it. Buy it, use it, break it, fix it, trash it.
Evet arkadaşlar, sizlere bir anket yapmıştım. Ankette ts3 oda düzenleme videosu gelsin mi diye. Bunu 29 kişi de oy vermiş. %87'si gelsin demiş. Şimdi onu çekeceğim arkadaşlar. Öncelikle ts3 ile yapmanız gereken şey arkadaşlar, TS3'ün ismini değiştireceğiz. Şuraya, buraya sağ tık yapacağız en üst yere. Sunucu düzenle. Sizde İngilizcedir. Türkçe nasıl yapılır onu bir kez daha göstereceğim. Onu da koyarsam sağ üst yönüne i butonuna tıklayıp gidebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burası sunucu adı. En üst sunucu adı. Şöyle değiştirelim biz. Burası host mesajı, yani TS'ye girdiğiniz zaman karşınıza çıkar arkadaşlar bu. Şöyle hoş geldiniz yazalım. Yazalım. Evet. Bu kadar arkadaşlar.
Sunucu düzenlemesi yapıldı.
Buraya şu sağ tarafta resim koyma yeri. Bu sağ tarafta resim koyma yeri. Diyeceksiniz arkadaşlar FRTS'lerde olmuyor. Bazı FRTS'lerde olmuyor. Paramla almak istiyorum diyorsunuz arkadaşlar. Buraya Türk sunucuma gelebilirsiniz arkadaşlar. ts3 IP'sini aşağıya koyacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz ts3 Türk sunucum .xyz arkadaşlar. Kesinlikle güvenilir. Ben buradan aldım arkadaşlar. Kullanıyorum. Çok güzel arkadaşlar. Sonra arkadaşlar yapmanız gereken şey kanalıma abone olup like atın yine. <laughs> Sonra buraya geleceksiniz. Wolfteam için kullanacaksınız. Bu odaları yapabilirsiniz. Başka bir şey için kullanacaksınız. Google'a geliyorsunuz. ts3 oda şekilleri yazacağız. Sonra böyle odalar karşıma çıkacak. Böyle bir tanesine girdiniz arkadaşlar. Burada Counter için var. Wolfteam için var. Ben bu siteyi kullanıyorum, Wolfteam için olanlar. Ama parasıyla alırsanız arkadaşlar biz TS'lere yedek atıyoruz. Bunu açıklama kısmına koyacağım ben, tıklayıp gidebilirsiniz linke. Öncelikle şurayı komple kopyalıyoruz. Burayı komple ne var ne yok kopyalıyoruz orayı. Sonra buraya TS'mizin isminin olduğu yere sağ tık yapıyoruz. Spacer oluştur. Buna tıklıyoruz. Böyle bir şey geliyor. Burayı hepsini siliyoruz. Sonra hepsini gene yapıştırıyoruz ve böyle bir şey oluyor.
Yeni oda açıldı.
Siz genelde ya şöyle yaparsınız ya şu en üsttekine tıklayıp böyle yazarsınız.
Yeni oda açıldı.
Burada başka da silinir.
Odaya girildi.
Buraya tıkladığınız zaman yazı yazdığınızda hepsi silinir. Ama yazdıktan sonra yapıyorsunuz, böyle bir kutucuk oluşuyor.
Yeni oda açıldı.
Bu güzel bir şey değil.
<coughs> Bunu diyelim oluşturduğunuz TS'yi sileceksiniz. Nasıl mı? Buraya bu odayı silmemek için bu odayı silmek için buraya bir kere tıklıyoruz. Sonra farenizde, pardon, klavyenizdeki delete butonunu tıklıyoruz. Böyle bir şey geliyor. Evet tıklıyoruz.
Oda silindi.
Siliniyor. Sonra arkadaşlar aynen böyle spacer oluştur diyeceğiz, bir dakika. Spacer oluştur diyeceğiz. Buraya tıklayacağız. Burası silinmeyecek. Şurası sakın silinmeyecek. Kendinize özel bir şey oluşturacaksınız. Oluşturduk.
Yeni oda açıldı.
Bakın kutucuk oluşmadı. Gördünüz mü?
Hatalı giriş.
Kutucuk oluşmadı. Şimdi bunu delete yapıp sileceğim ben.
Oda silindi.
Evet. Şimdi odaları teker teker yapacağız.
Oda açıldı.
Evet arkadaşlar, şimdi hoş geldin yerine kadar yaptım. Bu hoş geldin yeri önemli. Şimdi bu odayı siz silmeye çalışacaksınız diyelim. Delete yapacaksınız. Böyle bir şey gelecek. Bu size İngilizce yazabilir. Standart kanal silinmez diyor. Siz bunu silemezsiniz çünkü standart kanal, yani herkes odaya TS'ye giriş yaptığı zaman TS IP'nize o odada o <clears throat> direkt o odaya girecek. Yani şöyle deneyelim. Evet, TS3'ümüze giriş yaptık şimdi.
Çıkış yapıldı. Giriş yapıldı.
Giriş yaptığı zaman buraya giriyor. Ben de şu an kod istiyor. Ben şimdi şu kodu bir böyle kod istediği zaman self'in yanındaki yere geliyoruz, tıklıyoruz. Kodlar yerinden burayı da delete yapıyoruz. Bu kadar. Sonra kod modu istemez bir daha. Şimdi hoş geldin odasını nasıl ayarlayacağız? Kanal düzenli yeri. Şurayı siz İngilizcesi görebilirsiniz. Buraya geleceğiz. Standart kanal yazıyor bende. Buraya tıklayacağız. Bir de şurayı sizin 9 yapmanızı öneririm.
Oda düzenlemesi yapıldı.
Çık gir yaptığımız zaman şöyle bir daha. Çık gir yaptığımız zaman direkt o odaya girecek.
Çıkış yapıldı.
Bir de yetkimiz olmadığı zaman yani yetkisiz kişiler burada konuşamayacak.
Giriş yapıldı.
Mikrofonları kapalı olacak. Sonra bu odayı silebiliriz artık.
Oda silindi.
Evet, gördüğünüz gibi silindi. Şimdi devam edelim. Bitirelim artık şurayı.
Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken şey AFK odasını kurduğumuz zaman AFK odasında arkadaşlar kanal düzenine yine geliyoruz.
Yeni oda açıldı.
AFK odasında burayı olduğu kadar 9'a basılı tutuyorsunuz, oluyor.
Oda düzenlemesi yapıldı.
Sonrasında arkadaşlar AFK odasına geliyoruz.
Odaya girildi.
Bir dakika bakalım, bir sürü 9 yazdık ve bizim mikrofon kapamadan bizim yetkimiz olmasaydı, bir dakika, şu an bende aimbot olduğu için aimbot'umuz olmasaydı mikrofonumuz burada da kapalı olacaktı.
Sunucu grubundan çıkarıldı.
Şimdi buraya
Odaya girildi.
şunu da ayarlayalım.
Yeni oda açıldı.
Evet, bu kadar arkadaşlar. Artık herkes TS'nize girebilir. Her şey ayarlı şekilde. TS3'ünüzü resim koymayı falan da göstereceğim arkadaşlar. Bir tane hızlı resim koyayım 2 dakika hemen. Evet arkadaşlar, hızlı resmi aldım şu an. Nasıl mı yapacağız? Şu TS3'ün isminin yazdığı yere geliyoruz. Sağ tık yapıyoruz. Sunucu düzenle Spacer oluşturun altındaki yere. Düzenleye tıklıyoruz. Burada URL resim falan diyor. Bunun ikisini de yapıştırıyoruz. Sonra onayla diyoruz.
Sunucu düzenlemesi yapıldı.
Tamam diyoruz. Şu şekilde oluyor arkadaşlar resmimiz. Böyleyse, böyle şurada kötü bir yer duruyorsa böyle yine geliyoruz. Burayı <clears throat> oranını özelleştirip, evet, boy oranını özelleştirip tıklıyoruz, onaylıyoruz, tamam diyoruz ve işimiz bitiyor arkadaşlar.
Sunucu düzenlemesi yapıldı.
Yetki düzenleme videosu da gelecek arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Bir dahaki videolarda kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Stil Matrix, rakibim Neo değil. Kulak paslarını sildiğim bu melodi ve Sezar sanki beynine eroin. Rap fizikse ben Big Bang teori. İlacım hip hop içince Asterix. Hızlıyım diyorsan mix mastering. Çek hep hayatına dönüştü hayatına. Yeraltı bayat biti dayattım al. Yarışa devam bura go kart pisti. Lirikalim sana göre çok artistik. Yine de gelip bana bok.